Devam ediyoruz. Bir tarafımızda melekler, bir tarafımızda şeytanlar abi. Daha öncesinde biliyorsunuz erken erişimin olduğu bir sitede bu oyun denemiştik bol bol. Bugün tekrardan Hamster'e geldi. O yüzden tekrar denemek istedik. Şansımız kazanıyoruz. Şimdiden bol olsun 10 liradan ilk freeze'imiz bu arada. Oyun tabii ki Zenith Space'e Hades'i birazcık andırıyor ama genelde bu oyunda sevmediğim şeylerden bir tanesi çarpan geldiğinde daima küçük olanı açıyor. O konuda birazcık abi oyun sıkıntılı. Orada 10 liradan hiçbir şey vermeyeceksin bizlere. Daha bir tane bile şeyimiz yok çünkü çarpanımız yok. İlk çarpan spin kala geldi. Açın diyecek 3 açacak mesela. Hep düşüğünü açıyormuş gibi hissediyorum. Yani oynadıkça çözeceğiz tabii de. Bu küçüğünü açması sürekli iyi değil ya. Oo, Rayford çizdi bu arada. 89 lira ama. 3x kötü. Neyse. Neyse. Farmdan girmiştik. En azından biz satın alımı yapmadık. Gidip buraya 1000 lira verseydim belki de 4 lira kazansaydım o zaman söverdim ama farmdan girmemiz tabii ki bir bakıma iyi oldu. Birazcık daha farmlamaya devam edeceğiz. İlerleyen spinlerde eğer bir free spin yakalayamazsak satın alım yaparız. Ama ikinci free spinimizde 10 liradan yine hayırlı uğurlu olsun. Bu sefer birazcık daha bol çarpan at en azından ya. Hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun, sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. İlk çarpanımız geldi. 3x yine kesinlikle ve kesinlikle 3x abi. Yani diyorum ya hep küçükten kazanıyor ya. Genelde melek kazanıyor melek. Atsana şurada iki tane daha mesela yani. <laughs> Aha, ispin attım. Yine 3 atacaksın ya abi. Bu şey mi, hastalık mı ya? Hep düşük çarpan açılması. Bak son spinde bir tane daha atarsan 1'e veya doğru çarpan o zaman anlaşıp gideriz belki diyecektim. Boş geçti. O baktığın zaman 945 liralık güzel bir kazanç sağladık dedim. Dediğim gibi satın alım olmaması, farmdan bu kazancın gelmesi tabii ki güzel bir haber, 1000 liralık bir kazançla başlıyoruz bu arada. Farmdan da gidecek yine 4 saat. Abi kötü kötü vallahi kötü. Şu oyundan nefret ediyorum bu oyun. Niye böyle bir şey var? Oha baksana abi. Kafa yiyeceğim şimdi ya, 50x var orada lan. Lan 50x var, 50x, 50x, 50x 190 verdiysen 1000 lira vereceksin. Yine 2x değil mi? Bu hastalık ya bu oyunda. Bu arada 10 liradan sağlam çarpan da atıyor, free spin'e giriyor, birazcık devam edelim. Daha sonrasında beti yükseltiriz. Hakan bir kere görür müyüm acaba ya yükseğini açtığını? <laughs> Bakalım.
Case. Ne? 30s. Tabii. Ne? Taşmaz. Bak 10 liradan salsak mı artık? 5x şaşmaz. <laughs> Bak oynayacaksanız bu riski göze almanız lazım abi. Şöyle genelde düşük çarpan açıyor. Ne? Tabii ki değerlendir ama her zaman için sizi üzmeyecek rakamlarla denemeye dikkat edin. Şans oyunları oynuyorsunuz, kazanmak da var, kaybetmek de. Spinleri itelim, yavaştan yavaştan betimizi yükseltelim. Allah'ın belası, Allah'ın belası, bak Allah'ın belası diyorum sana ya. Ya Allah'ın belası diyorum sana ya, başka hiçbir şey demiyorum abi. Böyle bir şey olamaz ya. %25x var orada, %25x var orada. Abi çok saçmalık ya. Bak şimdi orada aç. <laughs> Boyum var ya tam kanserlik ya. Ya. Oğlum bazen var ya yüksek aç lan. Bak sana. <laughs> Bak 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 bak. Daha hiç görmedik değil mi? Ben hiç görmedim sanırım bu arada X enerjilerini hep suyunu açıyor. 12 liradan satılan 900 lira demiş. İlk çıktığında bayağı oynamıştım ben bu oyunda. Yani hep düşük çarpanı açmasından dolayı sonrasında salmıştım. Sana. <laughs> Yoksa ne 100x'lerden 25x'ler taşıyoruz, ne 50x'ler taşıyoruz. Şaka değil ha. Atsın whichings. Takip edelim bakalım. Okey, şöyle bir satın alıma gitsem peki. Oyunun max win'i 5000x'i değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum 15.000x mi? Oo, doğru doğru doğru. Zeus vs Hades gibi bir oyun olduğu için 15.000 sayılabilir. Tabi salak bir oyun ya. Valla bak şimdi çok kızdım ya. Nereden gittim satın alım yaptım yine. Bir farm yapsana ya. Zaten oyunu denedik daha öncesinde.
Bir tane bile atmadı çarpan. Bir tane bile çarpan atmadı bak. Bir tane bir tane. 21 lira daha boyu. Geldi sonra. Of. Yok ya, ben full farm devam bu arada. Aha 7x açıldı. Ne? <laughs> Hiçbir şey ödemeyecek. Eşimim. Ne? <laughs> Oh, hadi bakalım 15 liradan da bir free spin yakaladık abi. Satın alım yapmayacağım bu arada. Satın alımlar yaptığımızda gördüm zaten neler oluyor. Yani free farm yapalım yüksek betten, eğer free spin girebilirsek, bir kazanç alabilirsek o zaman okeyiz. Ama satın alım yaptığımızda özellikle yüksek betli satın alım kesinlikle önermiyorum. Küçük betle belki denenebilir. Oyun şaka mı ya? Ben bu oyunun dediğini görecek miyim bir kere? Yine mi çarpansız? Yine çarpansız bitirdim. Çoğu biz. Olsun. Bak şimdi 9x açıyor. Ne? <laughs> Acaba yükseğini açma ihtimali yüzde kaç? Olsun. Ne? Ya sevindiğim tarafı free spin gidiyor farmdan da. <laughs> Oo, çıldıracağım. <laughs> Satın alım yapacağım da şimdi gizleyeceğim ya. Satın alım yaptıktan sonra sinirim bozulacak ya. Çarpanı erken indirsene abi.
Kazanmanın imkansız olduğu bir oyun yapmışlar, yemin ediyorum. Aferin. 1.20. Hak ettiğimizi verdi abi. Bir. Oğlum bak bir kere ödemezsen harbi söveceğim şimdi. Attığın yere Sakın sakın 20'yi satarsın. Oy. Bari 8 aç ya, bari 8 aç ya. Bari 8 aç ya. Bari 8 aç ya. Bari 8 aç ya bu arada çok güzelsin lan. 1500 de buradan 3700 lira. Daha XP'miz var. Ay burası da çok güzel. Burası da çok güzel. 1600 lira da buradan 5000 lira. Son skin. <laughs> Yani. 1390'da buradan 6700 lira ya. Sonunda ya. Yemin ediyorum sonunda ya. Ne uğraştırdı oğlum bize. Only ne uğraştırdı. Size yüksek çarpanlar açılmıyor ya. <laughs> 7000 lira duralım mı? CH T arası mı? Azan 0. Ananı am. <laughs> Oo, salak ya bu oyun. Olmayı salak ya bu oyun. 20 lira duralım mı? Duralım ya bu oyunda ben. Abi baş edemem. Normalde çok oynamak isterim ama baş edemem. <laughs> Ay. Nice. Hadi bakalım. Oğlum Prince Banner sokuyor aslında o şey de. Ama Çarpansız biter. Oranlar açıldı mı abi? Çarpansız biter. Oranları bak bak bak. İyi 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 iyi. İyi iyi. Bir 8000 üstüne çıktık en azından, güzel. Her şey 25 açılsa da hiçbir şekilde çizmiyorum. Ben şeytan diyor, yemin ediyorum oynada. Yani, ha ha, çok hoşuma gitti Şahin hiyesi. Tam duralım ya. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, videolara beğeni atmayı, yorum atmayı esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.